Burdur Milletvekili İzzet Akbulut. Buyurun Sayın Akbulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ne yazık ki seçim bölgem Burdur'da sağlık anlamında vatandaşlarımızın çok fazla şikayeti var. İl merkezinde sadece devlet hastanemiz var. Bu anlamda şehir hastanemiz yok. Eğitim araştırma hastanesimiz ihtiyacımız var. Yine tıp fakültesine ihtiyacımız var ve bunu yerel seçim öncesinde ilimizi ziyaret eden Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da iktidar milletvekillerimiz hatırlatmış. İlde böyle bir talep olduğunu söylemiş ve Cumhurbaşkanı da YÖK'e danışacağını ifade etmiştir ama o günden bugüne herhangi bir bilgilendirme yapılmamıştır. Şehirdeki insanların birçoğu tek devlet hastanesi olmasından kaynaklı zorluk çekmekte, tek hastane yetmemekte, eski hastane taşınmıştı yeni hastanenin olduğu bölge ve eski hastanenin etrafındaki esnaflarımız da muazzam derece şu anda sinek avlamakla karşı karşıya. Bu anlamda bu bölgeye bir eğitim araştırma hastanesinin ve bir tıp fakültesinin muhakkak kazandırılması.